Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Jungle. Taşırsın kanka gene. Rahat ol yani. Her türlü taşırsın. Tabii takımına gelecek adamlar da biraz şey, dediğim gibi sen kendine bir tane pre bul abi. En mantıklı iş o.
Şüphe en büyük düşman.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Niye Shaco oynamıyorsun? Kanka Shaco'yu banladı karşı takım ya. Telefona bakıyorum ben. <laughs> Master Yi'yi de sevmiyorum. Banlayaydın kanka o zaman, ne diyeyim ya.
Çok gerçekten sadece bir
Selamun aleyküm.
Bak ya. Sen benim ormanıma neden giriyorsun ki yani? Neden yani? Dakika daha kaç? Sen neden? Salağa mı öldüm diyor bak bana bak.
Vucu benden sorulur. Meditasyon yapıyorum. Zaman ancak
Kendine güveniyor. Ne oldu?
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
pek çok rakip bir mesafe.
Takımından biri.
Ağzına sıçayım senin.
Üstüne çöküyor.
Şerefsiz.
Odaklanmış bir zihin taşı bile ustaca bir hamle.
Her yerde. Gücünü doğru yönlendir.
Diyeceğim de.
Katledildi.
Vucu benden sorulur. Şüphe en büyük düşman.
Bence düşündüğün kadar kötü değildir.
Acaba bu acı bir ders olacak.
Evet abi, sesim geliyor mu?
Heh, geliyor. Ne oldu oğlum?
Ya bir orada okudu zaten, diyordu yani gece hayatına takılan biri olsaydım çok eğlenirdim orada diyor.
Aa! Kaç saniye sürdü ultin be?
Ölür aşko. Ne yaptı sen öldün.
Hadi be! Kaçıyordum tam.
Oto ata atmasan kaçıyordun ha.
Geldim bu arada.
Yani çocuk artık sen bu kadar kill çalarsan ben ne yapayım sana?
Kanka o benim şeyi de çaldı ya. Tavukları da çaldı amca değil.
Her şeyi çalıyor bu trash ya.
Kanka öyle.
Niye bu kadar şey bu adam? Umursamaz mı diyeyim, vurdum duymaz mı diyeyim. Adamın dünya bir tarafında değil affedersin. Her şeyi çalıyor.
Ama kendi karlı çıktı abi. Bak üniversite hakkında konuştuk. Niğde beklediği kadar kötü bir yer değil mesela.
Aynen öyle.
Oldu.
Bunlar midde.
Kanka Hamsi bu arada sen İstanbul'da oturuyordun değil mi? Samet Kayalıoğlu tık tık işte cellat.
Hadi başlayalım.
Jungle diff tabi jungle diff oğlum.
O benim ama.
İyi flash almadı.
Ne kadar aç
İşim olmayınca duruyorum zaten ben mi? Ben mi derken kanka anlamadım ya.
Benden sorulur. Iskaladın mı?
İstanbul'da mı oturuyorsun diye sormuştur tabii. Ha aynen. Sana sordu aynen.
kaldıysa bu. Hayır bebeğim. Sal beni ve yakalayamayacaksın.
Gelmeye çalışıyorum. Geliyorum. Gelmeye çalışıyorum.
Sana bunu atacağım. Sonra bunu atacağım. Sonra geleceğim. Tık tık. Bir de bunu atacağım. Bir de bunu vuracağım. Sonra Samet abi keseceğim. Nasıl fikir?
Gayet mantıklı.
<laughs> Biliyordum öleceğimi bu arada.
Master sikeceğim belamı kanka. Sakin ol. Sakin ol. Kolsuz çar oynuyorum birazcık kabullen bunu.
Şüphe en büyük düşman.
Beni de siksin.
O zaman başkan ben tek başıma bir baron alırım.
Ne? Ne?
Anca rüyamda
Ahmet abi uçağa bakalım.
Ne?
Ne? <laughs> Reis ya eski ya.
Yok ne İstanbul'da Düzce'de oturuyorum.
Ha Düzce mi? Kanka ne bileyim. Bence güzel olur senin için git.
Düzce de güzel şehir ama şimdi. Düzce'den sonra bence yabancılık çekmezsin yani. Aynı yani İstanbul'un küçüğü gibi düşün Niğde'yi kanka.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Ne övdüm lan Niğde'yi? Niğdeli gizli Niğdeli falan ben. Çok övdüm ya, bu kadarı fazla. Gel babacım gel, redini çalacağım gel. Hop çaldım bile, geçmiş olsun Kendrick.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevdiğim nerede, nerede?
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Abi kuşlarımı alabilir miyim abi? Gerçi ben her türlü ediyorum da. Bak aldım şeyleri, kuşlarını. Ne kadar iyi bir oyuncuysan o yükün oraya geleceğini görmeden aldım. Gördün mü?
Kibrin sonunu
Oho, bana gerek yok ki oyunda zaten. Ya ADC neymiş? Takım tek başına kazanıyor. Değil mi?
Yani.
Allah cezasını versin ADC'nin ya.
Ama orayı abartmasanız daha iyi olur bence.
Akali'nin farmı ne öyle ya?
85 var. <laughs> Niğde'yi çok seviyor. Bayağı seviyor canım. Niğde dedim mi Serhat için akan sular duruyor yani.
Sana yolu göstereceğim.
Niğde bayağı oğlum ya. Benim yerim oğlum. Niğde'ye bir şey dediyseniz varsa bozuşuruz da. Haberiniz olsun yani. Hadi yat aşağı ya, uğraştırma beni. Ve gabcik. Zınk. Ah be, sektiremedim. O zaman bunu sektireyim. Zınk. Öldün.
Ya ne biçim jungle'ım ben ya. Hiçbir şey bırakmadım adama.
Bir şeysin ya. Sen deli dehşet bir şeysin.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ama böyle de bir satış yok yani Vlad Bey.
Buraya
Tık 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 tık.
Gamsız var mı?
Kanka bir satışım yok mu peki burada ya?
Bir penta denemen yok mu ya? Oha anasını satayım, o nasıl info? Bu ne? <laughs> Adam flash attı yürüyerek yetiştir anasını satayım, bu ne? Of. Çok saçmasın sen biliyorsun. Hadi base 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 go base go base. Nerede o? Base'de değil mi?
Yok.
Ben base'de diye biliyorum ama. Bak geldi. Aha aha penta. Hadi tüt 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 tüt. Ey Samet Kayalıoğlu.
Bir pentamız vardı ama ya şimdi orada.
Bir pentam da vardı yani, değil mi?
Yani. Bu kadar masraftan sonra var gibi yokmuş mu? Bunu hiç duymamış olayım hamsi.
Ne dedi anlamadım.
Var abi yokmuş dedi de. Sonradan kestim ya. Bu Serhat nasıl durdurulamaz anlamıyorum. Ya işte kanka kötü şans.
Serhat mı?
Bir pentamızı da koyduk ya. Neyse. <coughs> Hemen şöyle hasar grafiğimize bakalım. 25K hasar.
Baba ben durdurulamam. Ben yenilmezim. Müziği sona verdiğimde her yerindesin. Murat.
Güzel oyun.